Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Euro Truck Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Evet, kolu çevirelim hemen. Hadi. Lan. Ya ha. Bekleyin, bu, bu arada geliyorum arkadaşlar. Evet, geldim. Ee, ay. Hemen iki bin üç yüz altmış yedi T L'miz var. Hemen oyuna başla diyelim. Üçüncü bölüm bu arada. Onu da söyleyelim. Şimdi arkadaşlar. Kısa yol seçelim. Kısa yol ya şu olsun. Çok para var. üç zaten iyi olmuş. Sesini kısayım. Çünkü sesimi bastırıyor. Evet. Hemen gaza basalım. Hop. Makas atıyoruz. Bu sefer arabayı düzgün sürelim, evet. Şöyle iyice sollayalım. Mavili önüne bak. Tıt tıt tıt. Şöyle. Ya yine şık hareketlerimle hepsini sol şeritten geçeceğim. Evet. Bakalım. Hasar yok. İyi. Bu arada kamera. Tamam, çok güzel. Hop. Hop. Hop birader bekle, çek kenara. Çek kenara çek. Ne yapıyorsun abi ya? Şöyle. Şöyle abi işte birader. Dur. Ya süreceğiniz arabaya da sizin. Kaldık mı yolda şimdi? Ben bunu nasıl çıkartacağım? Evet. Hadi. Abi öldüreceğim ben. Kaç T L'm var? iki bin üç yüz altmış yedi. Versem mi para? Vereyim. Bir dakika şimdi.
Ya abi ben buradan çıkamıyorum ya. Çıkartın beni. Heh. Bir dakika param. Heh, çıktık. Hay. Heh, iyi bak iyi oldu. Evet. De, ne diyor? Anlamadım ki, geçilmez mi diyor, ne diyor? Şimdi sol taraftan geçersek ne oluyor? Ben çok merak ediyorum. Ve geçeceğim. Evet. İnşallah kötü bir yere. Ha tamam tamam. Anladım ben ne olduğunu. Buradan. Dıt. Evet. Yol yok. Şuradan. Hop bismillah. Şöyle döndür aracı. Döndür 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 döndür. Dön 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 dön. Dön. Oha lan. Ne oldu öyle? Neyse hadi bakalım, gazlayalım gazı. Buradan bir U dönüşü yapacağız. Çok sivri. Bu dönüşü nasıl olacak lan o? Ben nasıl döndüreceğim? Ama biz döneriz, biz yaparız. Hadi bakalım. Şöyle kıralım. Evet. Kırdık mı? Evet. Güzelce geçelim. Çok güzel geçtik. Evet, adam köprünün içinden yerin dibine gidiyor. Gerçekten çok güzel. Burada ben hep kaza yapıyordum ya. Dur. İyi çıkalım şuraya. Böyle gazı keselim yukarı çıkarken. Hop tamamdır. Şöyle sağa yanaşalım. Yanaş sağa. Yanaş yanaş. Bu arada ben bu oyunu çok sevdim. Onun için çok çok e, videolar gelecek. Hop hop. Birader hop. Şimdi öldüreceğim. Çıksana geri abi. Hop. Aha. Sıçtık. Yani özür dilerim ama yani diyecek başka bir şey bulamadım. Bak ya oğlum yine çarp. Bu oyunu ben çok sevdim gerçekten. Onun için çok video gelecek. Yani bölümü bayağı bir uzatmaya. Bu arada Minecraft çek serisine başladım. on yedi dakikalık video çektim. Ee, şu an en çok uzun videom o. Bir dakika. Ya abi sen ne yapıyorsun ya? Kafan iyi mi senin? Ne oluyor lan? Dışarıda bir şey mi oluyor? Anlamadım ki. Dur bakayım. Sesler geliyor ama.
Ulan sağır mı oldum diye. Gerçi sağır olsam kendini nasıl duyuyor diyeceksiniz. O da doğru. Bir şey yokmuş ya. Yine ben sollama taktiklerimi kullanmak istiyorum. Evet. Tut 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 tut. Abi be, bir gün sen de taktiğini öğrenirsin. Ya kamerayı çevireceğim diye şeye şeye basıp duruyorum. Aramaya. Telefona. Burada cevapsız arama. Arama yok. Da kim arıyor bizi ya? Evet. Pilim bitiyor mu? Wi-Fi de beş çekiyor yani. Dur lan. Wi-Fi de yani beş çekiyor. Nasıl çekiyorsa. Artık arabada Wi-Fi mi var? Arkamda kimse yok değil mi? Ben bu adamı çarpacağım gibi his var içimde ama neyse. Şimdi hop. Sollayalım. Sollayalım ha. Tamam. Şuraya gaz yap gaz. Bas gaza abi. Şşt, önüne bak. Bas gaza. Ay. Ulan gerçekten çok güzel ya. Hele kredi çekme olayı falan. Hop. Çarpıyorduk yine. Ne çarp? Haydi gitti. Tövbe. Oğlum olur mu böyle bir şey ya? Hay. Tövbe yarabbim ya Resulallah ya. Neyse. Bir daha yapacağız artık yani, yapacak bir şey yok. Evet, evet. Birazcık sesini açayım. İnşallah sesimi bastırmıyordur. Bastırmasın. Ben yine de emin olmak için kısacağım. Ya oğlum adama çarpacak diye bir his var. Evet, bas gaza. Bas gaza. Sol yap, sol yap. Yine gideceğim be abi, sol yap diyoruz. Şöyle. Sola geç.
Bu arada arkadaşlar beş bin izlenmeyi geçmişiz. Herkese çok teşekkür ediyorum. on bin, ay, on bin izlenmeye geldiğimizde özel bir video e, çekeceğim. Zaten bütün videolarında e, o beş bin gelme sebebi ben ilk baş bir video şey yapmıştım. Minecraft nasıl indirilir diye. üç bin yedi yüz seksen iki kişi izlemiş. Yarısı zaten ondan. Ee, bu arada Minecraft oynuyoruz'un açıklamasında arkadaşlar linkini verdim ben Minecraft sıfır nokta on bir nokta birin. İndirirsiniz artık oradan. Eğer e, o video ile ilgili bir sorularınız varsa, yani indiremedim abi ben Minecraft'ı nasıl olacak falan derseniz, eğer söyleyin bana, hemen söyleyin, düzelteyim. Büyük ihtimalle eğer olmuyorsa linki yanlış vermişimdir ya da link bozuktur, düzeltmeye çalışırım ben onu. Dediğim gibi önemli sorularınızı da yorumlara yazın. Ee, gerek yani önemli şeylerde. Bunun altına da yazabilirsiniz. Onun altına da yazabilirsiniz. Ama en güncel videoların altına bakın, yazın. Yani ben şimdi mesela diyelim elli video çektim. Yani ben gidip şimdi siz onun altına yazarsanız ben niye gidip onun altına bakayım? Yani en güncel videoları atmaya çalışın yorumları. Evet, video kaç dakika oldu? Hay, video kaç dakika oldu? on dakika. Hmm. Hay lan. Ha. Bu arada vlogların hala cevaplarını açıklamadım arkadaşlar. Ama bu cuma, evet bu cuma açıklayacağım. Çok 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 gecikti. Ama ben de hemen cevaplamayayım istedim. Evet, yine arkadaşlar onun altına yazacağım. Bu arada benzinimiz bayağı bir bitiyor. Dur bakayım. Ha. Kaç T L'miz var? bin altı yüz elli iki T L'miz var. Güzel. Galiba arkadaşlar biz yola giderken onlar zaten bize parayı veriyor galiba. Dur bakayım. Hiç hasar almamaya çalışalım. Hasar. Evet, şu an sıfır hasar almışız. Almayalım da. Şöyle fazla gaza basmaya gerek yok. Şöyle düz yollarda basalım sadece. Bence geldik gibi. Çünkü yolda araba yok. Gelmiş miyiz? Şu an gözüm navigasyonda. Gelmiş miyiz? Gelmiş. Orada arkadaşlar Clash of Clans videoları gelecek. Ee, Valla hiç oynamıyordum oyunu. Ya ben oynadım bayağı da artık sizinle beraber oynayacağım. Ee, evet öyle. Öyle. Bu arada oğlum biz benzinsiz kalacağız gibi bir his var. Aha da geldik. Aha da geldik.
Hop. Böyle gazı keselim şu an. Gazı kestim. Hemen şöyle solda. Şuradan hop. Şuradan girelim. Kes gazı kes gazı. Gazı kes. Evet, hasarsız arkadaşlar geldik. Bakalım. Evet, mükemmel. Durun. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, dediğim gibi beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Ee, yorumlarınız varsa, yani sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben bakabilirim her zaman. Ee, bir dakika ya. Gözüme bir şey çarptı. Heh, tamam, bu da. <coughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar artık videolar uzun gelmeye başlayacak. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.